Baby, let me see it. I just wanna eat it.
Son olarak Çukur'da seyirci karşısına çıkan ünlü oyuncu İrem Sak'la N B A'de forma giyen yirmi dört yaşındaki basketbolcu Furkan Korkmaz geçen cuma Yeniköy'de bir restoran çıkışı görüntülendi. Aralarında on bir yaş fark olan ikilinin son dönemde sık sık birlikte görülmesi kafaları karıştırdı.
İrem Hanım, nasıl tanıştınız? Yeni bir beraberlik herhalde.
İrem Hanım, birkaç kelime alsaydık. Ee, on bir yaş fark varmış galiba.
Nasıl gidiyor ilişkiniz?
otuz beş yaşındaki İrem Sak, Furkan Korkmaz'la aralarındaki yaş farkı hatırlatılınca şaşırdı.
on bir yaş fark varmış galiba efendim.
Yemin Hayırlı olsun, on bir yaş farkı var ama nasıl başladı ilişki İrem Hanım?
Ne?
Sonunda bir beyefendiyle gördük sizi.
Ünlü basketbolcuysa muhabirlere el sallamakla yetindi. Aynı araçla uzaklaşan ikilinin yakın çevresi ise onlar sevgili değil, çok iyi arkadaş dedi.
Furkan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Furkan Bey, birkaç kelime alsaydık.
Nasıl tanıştınız? Nasıl gidiyor beraberliğiniz?
Efendim birkaç kelime alsaydık.